Merhaba arkadaşlar, ben Gülüz Kaya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video paylaşmak istiyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört kış sezonu için yeni aldığım e, ürünlerimi paylaşmak istiyorum. E, kısacası bir kış alışverişi e, videosu olacak bu. Giyim ve aksesuarda neler almışım, e, nasıl kombinlemişim onlardan bahsetmek istiyorum. E, size birkaç e, kombin önerisinde bulunmak istiyorum. Umarım videomu beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Beğenirseniz eğer lütfen kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca da yorumlarınızla desteklerseniz videomu gerçekten çok sevinirim, çok mutlu olurum. Onları detaylıca okurum, cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. O zaman şimdi bütün detaylar için videomuza geçelim arkadaşlar. Bu sene biraz böyle moda değişti gibi geliyor bana. Ben birkaç yıldır böyle çok daha rahat giyinmeyi seviyordum. Ama bu sezon baktım böyle elimde de pek giysilerim kalmamış. Yeni bir alışveriş yapmam gerektiğini düşündüm. Ve biraz açıkçası YouTube videolarından da destek alarak nasıl giyinebilirim, neler alabilirim, hangi parçaları tercih etmeliyim diye sezon başında bütün mağazalarda yeni ürünler çıkarınca hemen gezmeye başladım, dolaşmaya başladım. Bir anda alışveriş yapmadım arkadaşlar, parça parça yaptım. Böyle beğendiğim, gerçekten bana göre daha uygun olduğunu düşündüğüm parçaları almaya çalıştım. Öncelikle size şöyle bahsedeyim. Bir çizmeye ihtiyacım vardı. Bu sene mini etek modası böyle bayağı bir e, popüler olmaya başlayınca ben de hemen bir çizme edinmem gerektiğini düşündüm. Zaten son zamanlarda da bir çizmeye ihtiyacım olduğunu düşünüyordum. Şu çizmeleri aldım arkadaşlar. Bershka'dan aldım bu çizmeleri. Şöyle blok topuk. Şimdi hem sivri topuk ayakkabıları çok seviyorum. Onlar özellikle böyle bol paça e, pantolonlarla çok gittiğini düşünüyorum. Hem öyle e, sivri topuk bir ayakkabı almak istiyordum. Ayrıca da böyle rahat bir çizme almak istiyordum. Çünkü ben bunları günlük olarak kullanacağım. Ayakta duracağım, gezeceğim. O yüzden de rahat ayakkabılar tercih etmeye çalıştım. Şu çizmeyi çok beğendim. Bershka'dan aldım arkadaşlar. Biraz benzeri, aslında çok benziyor ama ben giyince böyle ufak tefek farklılıklar gördüm. Stradivarius'ta da benzeri var. Başka markalar da üretti. İnce topukluları var. Yani şöyle mesela bakarsanız sivri burun gibi gelmiş ama şurada küt bir bitiş sağlamış. Yani çok fazla çeşitleri var açıkçası ama ben Bershka'dakini daha çok beğendim arkadaşlar. O yüzden Bershka'dakini almak istedim. Böyle mini eteklerin altına çok güzel olacağını düşünüyorum. Bugünkü kombinlerimde de hep bunu kullandım. Siz de kombinlerde biraz sonra göreceksiniz. Öncelikle e, ayakkabılarımdan bahsetmek istedim. Bir de ayrıca yine Bershka'dakini daha çok beğendim. Aslında bunun bir benzeri e, Stradivarius'ta vardı. Geçen sene vardı ve çok istemiştim, almamıştım. Hatta şöyle şurası daha böyle keskin sivrilikle geliyordu. Daha hoşuma gitmişti. Alt tabanı böyle bir tık e, üst derinin hizasını aşıyordu. Daha hoşuma gitmişti ama o ayakkabıyı tekrar bulamadım bu sezon. E, ve onun topuğu bir tık daha farklıydı. Böyle burada biraz içeriye giriyordu. Ben e, bunu görünce çok beğendim arkadaşlar. Şöyle bir tek e, böyle nasıl desem hemen sınırda bitiyor gibi görünüyor. Daha düz bir topuğu var. İnce topuk. Çok hoşuma gitti. E, pantolonların altında çok güzel duracağını düşündüğüm için bunu aldım. Böyle stretch. Bu tarz stretch e, botlar da ayrıca çok moda gerçekten bu sene. Ya eğer böyle bir ihtiyacınız varsa siz de bunları düşünebilirsiniz. Böyle stretch modeller botlarda şu an bu sene çok moda. Ben e, günlükte dediğim için, dediğim gibi giyeceğim için böyle biraz daha düşük topuklu. Bunların daha yüksek topukluları da var ama onları istemedim. Rahat giyeyim, rahat dolaşayım ve gerçekten ayakta yok gibi bir şey. E, normal spor ayakkabılarım gibi hissettim diyebilirim. Gerçekten çok rahat bir ayakkabı. Yani topuğu yok gibi hissediyorum açıkçası giyince. E, çok beğendim. Şu çizmeden daha az topuğu, öyle diyeyim. Çizmenin topuğu daha fazla. Bu daha böyle günlük ayakkabı giyiyormuş hissi veriyor ve gerçekten de e, pantolonların altına çok güzel yakışıyor. Belki ileri bir videoda e, bunu pantolonların altında kombinleyerek de size video çekebilirim. Ama bugün açıkçası biraz eteklerle videomu tamamladım. E, evet, videoda bu ayakkabıları göreceksiniz. Ayrıca şöyle tül çoraplar aldım arkadaşlar. Daha böyle teni gösteren bir mürdüm rengi. Ben Penti'den aldım arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. Bir mür, mürdüm rengini aldım. En çok e, her şeye giden bir renk. Gerçekten kahverengi ve e, bu senenin modası e, bordolarla çok güzel gidiyor. Grilerin altına çok güzel gidiyor. Tercih edebilirsiniz. Ve şöyle bir siyah bildiğiniz klasik bir çorap aldım. Bu sene herkes bunları kullanıyor biliyorsunuz, zaten görüyorsunuzdur. O yüzden çok daha Daha detay, daha fazla detay vermeye gerek yok. Ben çok bu e, çoraptan da anlamıyorum açıkçası. Gidip alışveriş yaparken de orada sora sora e, aldım. Koton çoraplar çok güzel. Eğer böyle e, bordo renk, şöyle vişne çürüğü mü diyoruz aslında. Şu renk bir tane koton çorap bulsam alırım. E, ama şu an bulamadım. O yüzden de almadım arkadaşlar. E, ve videoda dediğim gibi bu iki çorabı da e, sürekli kullandım. E, o yüzden onları da göstermek istedim. Şimdi ilk kombinimize geçecek olursak, ilk kombin olarak ben şöyle siyah bir deri eteğim vardı. Onu tercih ettim arkadaşlar. Bu te, e, siyah deri eteği ben daha öncesinde Bershka'dan almıştım. Eski model bir etek aslında ama bildiğiniz gibi şu önden yırtmaçlı modeller şu an çok moda veya arkadan yırtmaçlı olarak da satılıyor. Deri etekler şu an çok moda. E, kalem etek tarzı bu bir tık dizi aşıyor, altında bitiyor. E, daha uzun ayrıca maxi boy etekler de şu an çok moda. Ben e, bu eski bir model olmasına rağmen giyeceğim. Eski model olmasının olayı nedir? Mesela şu E, geniş lastikli beller artık çok moda değil açıkçası. Bunlar e, bir ara çok modaydı. Şu an moda değil ama ben yine de bu eteği bugün bu sene giyeceğim. Biraz daha çok, e, yani daha fazla şurayı kapatarak, böyle kemerini çok göstermeyerek ya da üzerine kalın kemerler, bildiğiniz gibi bu sene çok moda. Belki bir kalın kemer eğer güzel bir şey istediğim gibi bulursam e, elde edip onunla kullanarak e, eteğimi bu sene giymeyi düşünüyorum. Ben bunu aldım ama hiç giymedim açıkçası. Çok da beğenerek aldım. Şöyle gördüğünüz gibi arkasında da cep detayları var. Cepler yok ama sahte cep yani. Hmm. Cep yok ama var gibi <laughs> bir görüntüsü var sadece. Ee, böyle bir etek. Bu eteği de çok beğenerek kullanıyorum. Ben bunu neyle kombinledim videomda? Videomda arkadaşlar şöyle bir kazakla kombinledim. Bu H and M'in bir kazağı. Hatta bu bir takım olarak satılıyor. Altında bir pantolonu var. Ee, aslında H and M'in ben yabancı YouTuber'larda gördüğüm çok güzel bir kazağı var. Gri, böyle açık gri bir kazak ama Türkiye'de bulamadım. Yani İstanbul'da bulamadım. Ve Türkiye'de de e, siteye baktığım zaman hiçbir şekilde bulamadım. O yüzden e, en azından ona muadil olarak şunu aldım. O bir tık daha uzun. Yani daha güzel bir rengi vardı onun. Ama bunu da bayağı beğendim gerçekten. Böyle çok yumuşacık bir, e, eğer çok fazla tiftiklenme yapmazsa zamanla, ki muhtemelen illaki sonu tiftiklenme olacaktır ama çok kullanışlı, çok güzel, sıcak bir e, kazak. Ayrıca da şöyle e, bisiklet yaka olması da şu an çok popüler bu bisiklet yaka kazaklar. Ben de o yüzden bir tane elde etmek istedim. Üzerine herhangi bir takıyla süsleyebilirsiniz. Hatta örnek birkaç tane göstereyim. Mesela şöyle kalın bir takı. Bu sezonun yine çok moda takılarından. İsterseniz bununla tamamlayın. İsterseniz daha ince bir kolye ile, şu tarz zincirler de bu sene çok moda. Yine bunlarla da tamamlayabilirsiniz veya farklı farklı çeşitler takabilirsiniz arkadaşlar. Ben videomda yine aynı şekilde e, kombinimde siyah eteğin üzerine bu gri kazağı kombinledim. Ve daha top, kalın küpeler tercih ettim üzerine. Böyle biraz metaliği daha da ortaya çıksın diye düşündüm arkadaşlar. Ayrıca da şöyle bir kelepçem var. Bunu kazakların üzerine geçirmek çok moda şu an. Kelepçeleri böyle kazakların üzerine takmak. Ben de kazağın üzerine gerçekten çok beğendim. Görüntüleri görüyorsunuzdur. Ee, ve bu şekilde bir kombin elde ettim arkadaşlar. Ee, yumuşak H and M'in kazaklarını bu sene zaten çok beğendim. H and M'in hatta çoğu serisini bayıldım. Blazer ceketleri mükemmel. Birkaç e, parçasını çok sev-, beğendim ama e, ben çok blazer kullanan bir insan değilim. O yüzden blazer ceketlerini almadım ama H and M'in bu seneki, bu sene sunduğu çoğu ürünlere bayıldım gerçekten.
Bunu da söyleyebilirim. Peki ve yine ha, bu arada bu uzun eteği çizmelerle çok beğendim ben. Ben çizmelerle kombinledim. Ayrıca bir de şu e, botlarla da kombinlediğimde görüntüyü görüyorsunuzdur. Ben bu sene gerçekten bu uzun etekleri çizmelerle, uzun çizmelerle çok beğeniyorum. Böyle çizme altında kalıyor veya tam bitişinde e, tamamlıyor. E, bu şekilde kombinleri de çok beğeniyorum gerçekten bu sene. Sıradaki kombin için böyle kalın kumaş eteklere, yani kış için çok uygun ve böyle bir şeyler istiyordum açıkçası. E, ve şu eteği arkadaşlar ben Oxxo'da gördüm. Bayıldım. Kalıbına bayıldım, duruşuna bayıldım gerçekten. Şöyle arkasında da cepler var gibi. Bu tarafta yine cepleri var. E, ayrıca kemer kullanabiliyorsunuz. Çok güzel durduğunu düşünüyorum. Enfes bir e, etek. Sadece şuradaki ceplerin, e, yani bunlar yalancı cep. İçeride hafif bir potluk, içeride hafif bir potluk yapıyor ama e, artık yani eteği çok beğendim gerçekten. O potluğa rağmen aldım. Yani böyle biraz yükselti yapıyor. Kalçanın güzel görüntüsünü bir tık bozuyor ama yapacak bir şey yok. Yine de ben çok beğendim. Şurada dediğim gibi şurada mesela pilileri var. Yani formu çok güzel, çok güzel oturan bir etek. Gerçekten ben çok beğendim. Ee, uzunluğu bu arada güzel. Genelde süper mini etekler var. Bir de bu boy etekler var. Ben bu boy istedim açıkçası. Daha rahat kullanacağımı düşündüm. Ee, o yüzden ben bu boylarda aldım. Altına yine e, Bershka'dan aldığım çizmeleri kullanmayı çok seviyorum gerçekten. Güzel oluyor. E, bu eteğin üzerinde birçok kombin yapabilirsiniz. Ben görüntüde de gördüğünüz gibi şöyle bir tane keten e, gömleğim vardı arkadaşlar. Ben bunu yazın başında e, Defacto'da aldım arkadaşlar. Çok beğendim. Biraz pahalı bir gömlekti ama keten gömlek. E, çok beğendim. Oversize. E, yani böyle pantolonlarla falan kombinlerim diye almak istedim ve aldım arkadaşlar. E, tabii bu oversize ama belki daha böyle vücuda oturan şu an modeller çıkmaya başladı. Yani daha dar kalıp modeller çıkmaya başladı. Vücuda oturan demeyeyim de o tarz bir şey e, kazağın altına daha güzel olur herhalde. E, benim elimde bu vardı diye ben bunu kullandım. Aslında beyaz gömlek e, hayalimdi ama ben elimde mavisi var diye mavi gömleği kullandım. Siz de aynı şekilde böyle kazağın altına, e, bu arada kazakların altına gömlek kullanmak bu sene çok moda. E, bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu duruşunu da gerçekten bana liseyi hatırlattı. Çok hoşuma gitti. Böyle özlemişim demek ki lise e, havasını. Bayağı sıcak da bir kombin oldu gerçekten. O yüzden bu kombini çok sevdim. Bu kazağı nereden aldım arkadaşlar? Aslında Pull and Bear'de bir tane kazak var. Böyle koyu mavi, e, oversize bir modeldi sanırım. E, rengine bayıldım. O kazağı gerçekten öneririm. E, almak isteyen olursa. Bu renk çünkü çok moda bu sene.
Lacivert renk bu sene çok moda. E, ama ben Kadıköy'de şu ürünü buldum. Çilek Sokak'ta. Erşan'dan almışım arkadaşlar. Ve üç yüz yetmiş dokuz T L'ye almışım. Düşünürseniz eğer Pull and Bear'deki muadil, yani Pull and Bear'de satılan ım, lacivert kazağı muadil olabilir. Oversize değil gerçi ama e, böyle açıkçası şu renk bu sene çok moda olmasına rağmen ben az ürün görüyorum yani lacivert kazak bulamadım. Çok aradım. Ya çok inceler, yani istediğim gibi bulamadım. Bu hem oturuyor hem çok da dar bir ürün de değil. Bilemedim ama çok uygun geldi bana. Güzel bir kazak. Bayağı kalın bir kazak. Gömlekle giyince bayağı sıcak tuttu. Yani öneririm. Hem de fiyat olarak çok uygun bir fiyat gerçekten. Yani şu an mağazalarda daha yüksek fiyatlarda. Ve ayrıca da sanmıyorum hani böyle tiftik tutacak bir kazak da değil. Kullanışlı bir kazak. Tek başına da rahatlıkla kullanılır. E, koyu mavi ve lacivert bir e, cinle aynı şekilde kullanılabilir. E, bu gri ile yaptığım kombinde arkadaşlar e, çorap olarak şu an siyah giydim. Siyah çorap giydim. E, belki lacivert bir çorap edinilebilir. Daha güzel de durabilir, bilemiyorum. E, yani böyle lacivert lacivert o da olabilir. Bu sene çünkü e, özellikle çorapları üstle uyumlu kullanmak da yine çok moda bir şey. E, bu arada mavi kazamla beraber şöyle bir gözlük almıştım, kullanmıştım. Onu da söylemeyi unuttum. Herhangi bir aksesuarcıdan aldığım. E, ama özellikle ben şuna dikkat ediyorum. Hani böyle duruş olarak en azından daha kaliteli dursun. Ona dikkat ettim arkadaşlar. Daha böyle kaliteli durduğunu düşündüğüm bir gözlük elde ettim. Mavi camlar, e, mavi, sarı, turuncu, kahverengi camlar bu sene bildiğiniz gibi e, moda. O yüzden ben de böyle aslında bunu yazın almıştım. Gri etek için başka bir kombin daha yaptım arkadaşlar. Şöyle bir kazağım var. Balıkçı yaka bir body arkadaşlar. Bu balık, balıkçı yaka body'ler bir kere çok muntazam duruyor. O duruşu gerçekten güzel oluyor. Bu renkte balıkçı yaka bulursanız bunun rengi gerçekten çok güzel. Yani ben e, yani mağazaları bayağı dolaştım. Bu renk bir kazak bulamadım gerçekten. Kazak veya işte body bulamadım. Ben bunu daha önceden almıştım. Çok eskiden aldığım bir kazaktı ve yıllardır saklıyorum, kullanıyorum. Bazen kullanıyorum, bazen kullanmayıp sadece o sezon saklıyorum ama e, çok kullanışlı, güzel bir kazak. E, bunları ayrıca, e, bu body'leri ayrıca kazakların altına da giyebilirsiniz. Kazaklarla da kombinleyebilirsiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Ve griye ne kadar gittiğini, yani ben griyle deneyince gerçekten inanamadım. Bu vişne çürüğü demek daha mı doğru olur sanırım. Vişne çürüğü renk gerçekten gri renkli eteğe çok uyulu. Yani gri ile vişne çürüğü çok güzel uyum sağlıyormuş. Onu da görmüş oldum arkadaşlar. Burada Takı olarak arkadaşlar biraz da takıdan bahsedeyim hemen arada. Şöyle bir e, Daniel Klein'den aldığım saati göstermek istiyorum. Bu saat şöyle güzel de bir kutunun içinde gelmişti. Şöyle güzel de bir kutunun içinde gelmişti arkadaşlar. Hem uygun fiyatlı, yani dışarıda daha böyle nasıl diyeyim hemen bozulması e, muhtemel olan, yani daha hızlı bozulacak saatler almaktansa dedim. Hani sonuçta ben sadece yani bilmiyorum modası geçene kadar kullanacağımı düşündüm. O yüzden de gerçi aslında klasik bir saat sayılır da e, ben o sebeple açıkçası böyle hani hem uygun fiyatlı olsun hem de kullanacağım istediğim bir model olsun diye gidip bu saati aldım arkadaşlar. Ben bunu Trendyol'dan sipariş verdim. Sizle de e, paylaşırım açıklamalarda arkadaşlar. E, nereden aldığımı. Bu şekilde ikili olarak geldi. Çok da fiyat olarak da uygun bir saatti. Çok da severek kullanıyorum. Bu sene bol bol kullanacağımı da düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada mavi kombinimde şöyle küçük küpelerim var. Bu iki kombinde de şöyle daha böyle gümüş ve küçük küçük küpeler kullandım arkadaşlar. Ve ayrıca da sezonu yine çok moda yüzüklerinden şöyle kalın yüzükler. Ben bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum ama şunu e, Oxxo'dan aldığımı hatırlıyorum. Zaten her yerde bulabileceğiniz çelik e, yüzükler bunlar. Bazen beraber bile kullanıyorum. Hatta ekstra yüzük ekleyerek şöyle. Biliyorsunuz bu sene böyle sarıyla e, gümüşü de yan yana kullanmak çok moda oldu. E, o şekilde de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıradaki kombinim de bu şekildeydi. Yine çizmelerle kombinledim. E, bu arada e, bu vişne çürüğüyle yaptığım kombinde arkadaşlar mürdüm çorabı kullandım. Mürdüm rengi çorabı kullandım. Çünkü e, şu renkte dediğim gibi koton çorap bulsaydım böyle daha güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Bunun altına koton e, yani kalın çorap aynı renkte çok daha hoşuma gidecekti muhtemelen. Öyle bir şey de yapmayı düşünüyorum. Bulursam alacağım öyle bir çorap. E, o şekilde de kombinlenebilir. E, ama ben onu bulamadığım için bunun yerine e, mürdümle, yani mürdümde hafif o rengi anımsatıyor gibi daha güzel durduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve sonraki modelim arkadaşlar şu etek. Böyle acı kahve bir deri etek ben e, H and M'de gördüm. Çok beğendim gerçekten ama süper mini e, şeklinde bir etekti. Yani biraz kısaydı. E, o kadar kısalık bir anda kullanamayacağımı düşündüm üzerime deneyince. E, ve şunu Oxxo'da buldum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Kemerini çıkarabiliyorsunuz. Kemerini ayrıca kullanabiliyorsunuz. Kemer, kemerin üzerini kapatarak kullanabilirsiniz. Kazakları veya bodyleri içine yerleştirerek de kullanabilirsiniz. Çok güzel bir etek. Kalıbına bayıldım yine aynı şekilde. Şurada gördüğünüz gibi pensleri falan var. Çok daha güzel duruyor gerçekten. E, gel ben aslında sade düz bir etek olmasını tercih ederdim muhtemelen ama böyle üzerine bir, bir parçası var. Olsun, yine de bayıldım bu eteğe gerçekten. Bunu da çok sevdim. Rengi çok güzel. Acı kahve. Acı kahvenin üzerine krem atın, başka renkler atın. Yine aynı şekilde.
E, vişne çürüğü ya da bordo ile giyin. Hepsine oluyor. İstediğiniz renklerle kullanabilirsiniz. Ben bunun altına yine mürdüm çorabımı giydim. Çizmeyle denedim. E, ve güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle e, fitilli kazaklar arkadaşlar. Bütün markalarda var. Bershka'da da gördüm, Stradivarius'ta da gördüm, Pull and Bear veya e, H and M'de de vardı. Yani her yerde bulabilirsiniz. Ben bunu Kadıköy'den almıştım arkadaşlar. Yeni almadım. E, ve bu kazaklar da çok uygun oluyor. Özellikle eteklerle giymek için böyle daha böyle vücuda direkt oturan, duruşu tamamlayan bir e, malzeme oluyor. Aksesuarcıdan aldığım bir gözlük. Kaliteli durduğunu düşündüm. Kombini bununla tamamladım arkadaşlar. Şöyle bir gözlük edindim. Şöyle kalın kelepçeler yine çok moda dediğim gibi. Kombinlerinizi tamamlayabilirsiniz. Kazakların üzerine ekleyebilirsiniz. Ben ayrıca Oxxo'dan şöyle bir küpe almıştım. Bu sene Oxxo'yu da, Oxxo'dan da çok şey aldım galiba. Oxxo'nun da ürünlerini beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle bir küpe almıştım. Bu küpeleri de çok beğeniyorum gerçekten. Yazın da takıyorum, kışın da takıyorum. Bu küpeleri de çok severek kullanıyorum. Ee, ve Ve kombini bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Saat olarak ise, yani koluma ise ister saat isterseniz dediğim gibi kelepçe takın. Yani ikisi beraber biraz fazla oldu ama şu sanırım uydu. Biliyorsunuz bu sene leoparlar çok moda. Leoparı herhangi bir e, parçada kullanabilirsiniz veya komple leopar bir şeyler giyebilirsiniz. Bu eski bir saatimdi arkadaşlar. Collins'ten alınan bir saatti, bana hediye gelmişti. Hala da kullanmayı çok seviyorum. Sık sık kullanmadığım için de pek bozulmadı. O yüzden gayet güzel, hala kullanıyorum. Pilini değiştirip. Böyle bu kombinimiz de bu şekildeydi. Ve sıradaki kombinimiz arkadaşlar. Yine H and M'den aldığım, dediğim gibi bu sene ben H and M'in kazaklarına bayıldım. Ee, yumuşak, güzel, daha diğer kazağa göre bir tık daha ince bir kazak. Ee, ama güzel bir kazak böyle. Yani bu renk özellikle her şeyle giy-, giyiliyor, her şeye gidiyor. Bu sene de gerçekten vizon rengi, krem rengi, kahverengi, kahvenin tonları çok çok moda. E, rahatlıkla alıp giyebilirsiniz. E, bu sene moda olmasının dışında da her sene giyilebilecek bir renk bu gerçekten. Aslında ben böyle daha bir hmm, vizon mu diyeyim, vizon rengi e, bir kazak istiyordum. Yine H and M'in özellikle böyle YouTuber'lardan gördüğüm kadarıyla yurt dışına satılan bir modeli var ama bulamadım burada. E, o renk bir kazağı. E, çok da güzel bir kazağa benziyor. E, ama bu maalesef Türkiye'de bulamadığım için de alamadım. Ve bu şekilde bir kombin yaptık. Son kombinimiz de bu şekilde. Şu kombinim ayrıca da şu kemeri kullandım kombinimde. Benim elimde bu vardı. O yüzden bunu kullandım. Aslında bu sene güzel kemerler çıktı da ben hala arzu ettiğim gibi bir kemer bulamadım. Böyle gümüş, parlak gümüş, güzel bir e, gümüş tokalı bir kemer istiyorum arkadaşlar. Edinirsem eğer, bulursam istediğim gibi bir şey alırım. Bu da hafif böyle grimsi bir, gri, hatta gri bir kemer. Evet, yani sadece sade bir kemer gibi duruyor. Tokası daha çok dikkat çekiyor. O yüzden kombinimle de uyum sağladı diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bir de kombinlerimde kullandığım ceketlerden bahsedeyim arkadaşlar. Şu ceketi ben Stradivarius'tan geçen sene aldım. Hatta indirimdeyken aldım. Çok da uygun bir fiyata almıştım. E, bu sene de bunların e, işte çürüğü rengi çıkmış. Çok güzel. Siyah kesinlikle çok uzun sürede kullanılır bir model. E, model olarak çok beğendim. Çok güzel bir e, ürün. Sıcak da bir ürün. Öyle çok soğuk bir ürün değil. Hani kışın değil ama şu aralar giyiyorum ben hala. Gayet kullanışlı güzel bir model arkadaşlar. Siz de tercih edebilirsiniz. Birçok rengi de başka markalarda da var. Aynı şekilde ben bu uzun e, deri ceketlere de bayılıyorum. Havasına bayılıyorum. O yüzden e, kaçırmak istememiştim. Aldım. Ve bu sene de dediğim gibi özellikle de mini eteklerin üzerine çok güzel olacağını düşünüyorum. Şu siyah, şu siyah ceketim. Bu aslında e, önceki seneydi sanırım. Satılan bir modeldi. Şöyle kemeri de var. Kemeri tokası var. Onu göstermeyi unuttum size arkadaşlar. E, yorgan gibi sıcacık bir, <laughs> hatta ben öyle diyorum, yorgan diyorum kendisine. E, yorgan gibi sıcacık bir model arkadaşlar. Bunu gerçekten çok seviyorum. Böyle özellikle artık iyice havalar soğuduktan sonra sürekli kullanıyorum. Önü açık olarak şu anda da kullanılabilir. Çok iyi bir ürün. Ayrıca da bir başlığı var arkadaşlar. Başlık da yağmurda falan çok etkili oluyor gerçekten. Çok iyi koruyor. Soğuğu, rüzgarı da geçirmiyor. Özellikle kar yağdığında mükemmel bir ürün. Kar yağmasının dışında da dediğim gibi özellikle önünü açarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir ara Rihanna bunları giyiyordu, bu tarz modelleri. Ben o zaman çok istemiştim almayı, bulamamıştım. Ee, şimdi birçok model, markada yine var. Benzeri var. En azından böyle deri olanını görmedim ama benzeri var. Ee, çok güzel bir ürün. Bayılıyorum. Sıcacık bir ürün gerçekten. Ee, böyle ben üşümeyi de sevmediğim için çok sevdiğim de bir ürün ayrıca. Derisi de yumuşak, hala bozulmadı, herhangi bir şey olmadı.
O yüzden yine aynı şekilde bu ürünü de tavsiye ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım e, kombinlerimi beğenmişsinizdir. Umarım aklınıza yatan, böyle denemek isteyeceğiniz şeyler olur. Bugünlük bu kadarının yeterli olduğunu düşündüm. Takılarla tamamladığım için hem takıları göstermek istedim, hem e, ürünleri derken e, bence bugünlük videomuz bu kadar yeterli oldu. E, aklımda farklı kombinler de var arkadaşlar. Onları da belki ileriki videolarda gösterebilirim. E, ben bu kombin videolarına bu sene bayılıyorum, izliyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.